Yepyeni bir videoda herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Till the enemy reaches the smash them.
Evet, bugün Roger ile birlikteyiz arkadaşlar. <laughs> Roger'ın Transform kostümü Grimlock. Görmüş olduğunuz gibi böyle klasik maç girdim. Sadece kostümü oynamak ve denemek amaçlı girdiğim bir maç. Abi çok tuhaf değil mi ya? Göt atıyor, möt atıyor. Hiç alışık değilim. Eyvah eyvah. Beğenen var mı kostümü arkadaşlar? Beğendiniz mi? Ben bir tık daha iyi bekliyordum ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Beware of ambush.
Güzel. İlk kilo aldık. Göt ata ata vurduk. <laughs> Neyse ben fazla yorum yapmayayım ama idare eder diyeyim.
An ally has been request backup.
Benim red'i almış bu. Kendini sıralı maçında zannediyor herhalde arkadaşımız.
Slain.
Bir de kahramanlar çok bağırıyor. Ve şuraya doğru gidelim. Evet, adamın Tigreal'i yanında oynuyor.
Stable network.
Bizim şey yok. Florin yok. 3 seviyede kaldık arkadaşlar. Yukarı çıkamadık. Çok güzel. 2 kill. Mis gibi midde 2 kere düşürdük adamı. Bence gayet worth abi. Ama bizim adam AFK. Oğlum ben bunun sesini kısıyorum. Yine çok geliyor bana. Heh, şimdi iyi gibi. Çok fazla ses efekti var. Benim kulağım ağrıdı, bilmiyorum. Niye ama? Aga daha iyi efektler koyabilirdiniz ya. Ne bileyim. Oğlum buraya buraya. Bak adam aşağıdayken buraya.
Ally has been slain. Ally has been backup.
Hiç sıfırlar ya.
Unstable network. Enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Şunu alalım abi. O red yok. Oradan red'i aldılar. Bizim red'e bakmamız lazım. Bizim red gittiyse zaten gitmiş mi? Gitmemiş. Güzel. Güzel. Artık kendi ormanlarına dönmüş ama ben öne geçtim.
Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Zang zung zang zung, vallahi insanın
An ally has been slain.
kafasını ağrıtır arkadaşlar bu. Oy, şu yeni Iritel de var ya. Bir güzel bir güzel anlatamam. Kaç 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 lan kaç. Geliyorlar geliyor. Bir base atmanın vakti geldi abi. Klasik girince çok normal böyle <laughs> maçlar. Ama kostümü 10 üzerinden değerlendirecek olursam chat 5 falan yani. Öyle çok ahım şahım hoşuma giden aç lan güzelmiş dediğim bir kostüm değil. Gerek ses efekti, gerek görünüşü. Bak insan formu güzel. İnsan formunu beğendim. Zaten 5 puanı da oradan verdim arkadaşlar. Ama diğerleri için bir şey söyleyemeyeceğim. Buraya almış bizimki. Bakayım ready var mı? Ready yok. Küçüğü var mı? Küçüğü var. Ya kurt formu olmamış. Daha farklı bir şeyler olabilirdi kurt formunda.
Attack the turtle.
Alacağız alacağız bir dakika.
Turret is under attack. An ally has slain the turtle.
Nereye? Nereye kankam? Alıyorsun turtle. Bak şu an aldın turtle'ı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Alt koridor folofoş oldu. Alt koridor felç geçiriyor şu an. Alt koridorda bir kan ağlama söz konusu arkadaşlar. 0-5 bir Layla'mız var. Oo Tigo ne yapıyorsun ya? Ahmet Buran. Oha. Lan ne yapıyorsun?
Initiate retreat.
Bak manyağa bak bak bak.
Ya illa şu çarpı bana attıracaksın ya kankam ya. Helal olsun sana ya. Habire kaçıyorsunuz aga, bu nedir ya? Aldın şu an, bak alıyorsun. Oğlum sakin ol lan. Bu yeni karakteri de oynayacağım arkadaşlar. Sizler için Julian'ı oynayacağım. Irithel değişti. Irithel'i oynayacağım. Daha sonrasında Edith, Lapu Lapu, Bruno, Saber, Alice, Fasha, Nana, Kimi ve Thamuz. Bunları oynayacağız. Çünkü bunlar yeni gelen güncellemede buff yiyen kahramanlarımız. Bunlarla yakında videomu görürsünüz zaten. Takip etmeyi unutmayın bu videolar için arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz de yorumlarınızı belirtin bu kostüm için. Benim pek beğendiğim bir kostüm değil arkadaşlar. Normalde ben arada bir kostüm tavsiye ederim böyle sizlere.
Our inhibitor turret is under attack.
Ama bu kostümü tavsiye etmiyorum.
Has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill.
Şöyle güzel sıyrıldık. Oy, o ne?
Shut down.
Irithel o ne? Abi şimdi bir de Irithel'le uğraşacağız. Abo. Gördünüz mü? Bir tane bışık bışık yaptı. Ya biz şu oyunun arkadaşlar en sevmediğim yanı ne biliyor musun? Asla ve asla yüzyıllar geçse de karakter dengelerini bir türlü ayarlayamıyorlar. Tamam, doğru, kabul. Irithel önceden o kadar iyi bir hero değildi. Diğer ADC'lerin yanında yine diğer ADC'ler gibi, nişancılar gibi ezilen bir şampiyondu. Kendi kafalarına göre demişler ki biz bunu güçlendirelim. Ama abicim senin de ben sövmeyeceğim sana.
Double kill.
Yani güçlendir. Eyvallah. Hani ben sana güçlendirme demiyorum asla. Her zaman güçlendirebilirsin. Kardeş çarpı atmak istemiyorum. Bak Lord çıkacak. Sal şu ormanlarımı ya. Ama biraz fazla abartmışlar. Birazcık da kekini kabartmışlar arkadaşlar. Bana fazla abartı bir hero geldi.
You have slain Enemy. Double kill.
Oğlum sakin sakin insan gibi vur lan. Ya şimdi Yin gelecek, alacak bizi içine. Bence girmeyelim arkadaşlar buraya. Geri geri boz onu.
Initiate retreat.
Bak tankları da orada. Hadi be, atamadım.
Killing spree.
Oraya güzel oynadım.
Request backup. Double kill.
Çok güzel.
Slain.
Lord'u kaptırdık ama. Hadi be, 300 canla kaçtı herif. Abi Link doğmadan şunu almam gerekiyor.
Killing spree.
Bir Lord'umu da alayım. Öyle yani. Karakterleri çok bozmuşlar gene ya. Bakalım bu Lapu Lapu'da, Bruno'da, Fasha'da, Nana'da, efendime söyleyeyim kimi de durumlar nasıl? Onlara da bakacağız. Yakında videoları gelir zaten. Bazı hero'ları iki video yaparım arkadaşlar.
Initiate retreat.
Evet, ben buraya alana kadar adam bizim maviye gitti mantık olarak.
An ally has been slain. Mega kill.
Sakin ol kankacığım.
Our turret is under attack. Initiate retreat.
Bir ölümsüzlük almanın vakti gelmiş sanki. Kahraman dengeleri hoşdur ama banana. O nereye kayboldu lan? Adam doğa rüzgarı almış. Bu adamlar da mistik ya. Mistik adam mavi çalıyor. <laughs> Ya benim şu adamı teklemem lazım.
Initiate.
Güzel. Bunu aldıysak Lord'u her türlü alırız.
Request backup.
Ay senin yeteneğine tüküreyim baba, bu ne ya? Oradan dümdüz kaçacaktım. Kaçamadım. Aha.
Enemy has been slain. Enemy has slain Lord. Double kill. You have slain an enemy. Killing spree.
Güzel. Burayı indirdik ama Lord'u kaçırdık. Oğlum mavimi bırak bırak. Bırak mavimi bırak artık.
Your team destroyed a turret.
Dal abi Lord'a. Layla nereye kaçıyorsun gülüm? Adamların üçü ölü zaten. Nereye kaçıyorsun? Red daha önemli gel. Sen de haklısın kankam. Red daha önemli gel. Abi şu arkadan tutacağım minyonları. Büyük minyonlar çünkü bunlar. Birazcık kule ittirelim, oyun alalım, ilerleyelim. Bu arada siz de kostüm hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar.
You destroyed a turret.
Yazın yani.
Our turret is under attack. Your team destroyed. Initiate retreat. Initiate retreat. Well played.
Tamam, Ling'in şeyini aldık. Devam.
Shut down. Our turret is under attack. Destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Enemy has been slain.
Aga çok vuruyor be. Harbi söylüyorum. Hero'yu iyi bozmuşlar yani. Ah Moonton ah. Hiç ayarın yok. Ayarın ayarın. Ayarın batsın.
Turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Well played. Double kill.
Bravo. Gel abi midden for midden. Bışık bışık bışık.
Keserim diye düşündüm ama olmadı.
Attack the Lord. Battle spell isn't ready.
Onu kesseydim Lord'a girerdim de. Şimdi çarpını buna atarsa gireriz. İyi, atmadı.
Launch attack.
Ya adamların Tigreal'i var biliyorsunuz mu? O sıkıntı.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Oy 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 oy.
Enemy has been slain.
Mecbur çarpa bastım abi. Ölmek üzereyim, öldüm. Kim arkadan? Julian vurdu.
Team destroyed a turret.
Dedim belki bir 3-5 can çalarız ama ya. Saldır abi midden bitir oyunu. Saldır midden bitir oyunu. Yani kostümü almalı mısınız almamalı mısınız? Ben pek size bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar bu konuda. Oğlum saldır, nereye gidiyorsunuz? Bak oyun bitecek, nereye gidiyor adam? Ama bana kalırsa bilemiyorum ya. Şimdi ne yorum yapsam suçlu çıkacağım gibi. O yüzden hiç ben yorum yapmayayım arkadaşlar. Bir doğa rüzgarı almaya gerek var mı? Yok bence. Bir fantom alabilirim.
Ally has
Aferin size. Evet arkadaşlar, kostümümüz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.